Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görüyorsunuz YouTube'dayız arkadaşlar. Deniz YT2. Arkadaşlar geçen videomda demiştim arkadaşlar, bir kendime özel Roblox kanalı açabilirim demiştim ve arkadaşlar görüyorsunuz açtım arkadaşlar şu an. Arkadaşlar artık bizim ikinci Deniz YT kanalımız var, görüyorsunuz. Deniz Oyun YT ve Gizem TV kanallarını kapattım arkadaşlar. Yani kapattım derken artık oralara video gelmeyecek. Haberiniz olsun. Deniz YT diye iki tane böyle kanal açtım arkadaşlar. Artık görüyorsunuz zaten profil fotosundan da anlaşıldığı gibi artık buraya bol bol Roblox videoları atacağım arkadaşlar. Deniz YT'ye birkaç süreliğine ara veriyorum, haberiniz olsun. Buraya bir sürü bir sürü Roblox videolarıyla karşınızda olacağım. Haberiniz olsun. Yani arkadaşlar yani biz bu hesaba bakalım ne kadar video atacağız. Yani gerçekten merak ediyorum. Bu kanalıma da abone olun lütfen arkadaşlar. Bu kanalım da gerçekten inşallah trendlere girecektir. Şöyle gösteriyorum zaten. Daha hiçbir videosu yok arkadaşlar. Ben buna video yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Video bol bol yükleyeceğim arkadaşlar. Ben bugün 2-3 video ben de atmayı tahmin ediyorum bu kanala. Arkadaşlar bu kanalın bulamadıysanız linki i butonunda şu an çıkmıştır. Haberiniz olsun arkadaşlar. İ butonunda koyarım ya da arkadaşlar açıklamada linkini koyarım arkadaşlar. Hiç sıkıntı etmeyin, bu kanalda gidip abone olun yani. Bu kanalda bayağı bir iyi olacak diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar size öyle bir güveniyorum ki 61 aboneyi Deniz YT ailesi bunu yapacak diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar biz bunu bugün güzel bir abonelik patlamasıyla çıkarmak istiyorum arkadaşlar. Bu bizim ikinci resmi kanalımızdır. Haberiniz olsun. İkinci Deniz YT kanalımız görüyorsunuz. Deniz YT 2 arkadaşlar. Bu da bizim ikinci YouTube kanalımız yani. Ana hesabımız zaten Deniz YT YouTube'da. İkinci YouTuber hesabım da bu. Görüyorsunuz profil fotosundan Roblox şeyi olduğunu hatırlatmaya çalıştım birazcık Roblox videoları atılacağını. Artık buraya bol bol Roblox videoları atacağım arkadaşlar. Bu arada Roblox oynayanlar da bu videonun altında kendini belli ederse çok sevinirim arkadaşlar. Adlarını da aşağıya yazarlarsa bayağı bir sevinirim. İ butonuna ya da açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar bu kanalında. Gitmek istiyorsanız gerçekten gidebilirsiniz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Haberiniz olsun kardeşlerim. Size güveniyorum, bu kanalda İnşallah 50-60'lara kadar çıkaracağız diye tahmin ediyorum. Sizlere kalmış. Bu ikinci Deniz YT kanalımıza da Roblox kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya güzel Roblox videolar atacağım. Nasıl diyeyim, bütün Roblox videolarını deneyeceğiz arkadaşlar. Yani bir sürü video atacağım, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadardı. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 61 aboneyiz. Bunu bir 70 yaparsak efsane bir video olacak arkadaşlar. Efsane bir video gelecek 70'te. Haberiniz olsun. Hadi hoşçakalın ve bay bay.